Ankara'dan selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben. Kaf ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri 1. 2. 3. modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri isterseniz benden Ankara'da yüz yüze, isterseniz tüm dünyada online olarak alabilirsiniz. Her bir eğitim bir tam gün sürer. Her bir modülün içeriği farklıdır. Her bir modülle birlikte daha çok şey öğrenirsiniz. Birinci modülde 28 konu var. Çok geniş kapsamlı bilinç ötesi diliyle şifa çalışmaları yapmayı öğreniyorsunuz. İkinci modülde hem birinci modüldeki bilinç ötesi dilini kullanıyorsunuz hem de şifa nuruyla çalışmayı öğreniyorsunuz. Üçüncü modül ise çok çok değerli. Birinci ve ikinci modülün temelini oluşturan birçok geniş kapsamlı mitolojik bilgileri öğretiyor ve ayrıca ruhlarınıza şifaya vesile olmayı öğretiyor. Çok özel şifa çalışmaları var onda da. Bütün bu modülleri isterseniz benden yüz yüze alabilirsiniz, isterseniz online. Telefon numaram 0532 164 61 13. Selamlar, sevgiler.